Arkadaşlar bir tane de kulüpte oynuyoruz. Umarım bu o birisi oyunda beraber kaldık. İnşallah bunda olabiliriz. Evet, güzel. Biraz değişiklik edelim. Mesela Özil, Mesut Özil'i buraya koyabiliriz. Busquets. Busquets buraya girebiliriz. David Luiz. David Luiz'i buraya getirebiliriz. Nasıl getirebiliriz? Hayır lan, burada çok zevk oldu. David Luiz'i nereye yapalım ki? Ben burada çok sev. David Luiz nereye? David Luiz burada nasıl oynuyor? Burada çok zevk oynuyor. Arkadaşlar oynayalım diyorum. Bu oyunda udmak istiyorum. İnşallah kadarız. Böyle güzel. Hadi başlayalım. <coughs> Arkadaşlar çok kötü hastalanmışım. Bayağı bir grip geziyor hepimizi. Görüyorum şu takımı da bilecek miyiz? Moskva Millisini uttuk. İnşallah bunu tutarız. Hadi hadi hadi. Oyunun 2 dakikalarından gol istiyoruz. Hayır. Tam müdafaa değdi. Belki güzel bir gol görebilirdik ancak müdafaa korudu. Hayır hayır. Bizim <coughs> söylediğim gibi arkadaşlar çok güçlü bir kaleci almışız. Güzel kurtarışlar yapıyor. Top güzel güzel yere. Hayır geçmiyor. Top alabilecek miyiz? Hayır, hayır. Hala bir şansımız var. Topu alabilecek miyiz? Offside'daymışız. Hadi. Uzun müddet arkadaşlar video çıkamıyordum. Çünkü nedense yorgunluk hastalık gezdiğinden çok kötüydü halim. Şimdi düzelmişim. Hayır. Nereye pas atıyoruz?
Hayır. Hayır, topu. Pas olmuyor, olmuyor. Alamayız. Hayır. Hayır, gol attı. Olamaz.
Tamam.
Yani arkadaşlar bir tane gol yedik. Gol atmalıyız. Çok güçlü bir takım olmasın ama biz bunları udmalıyız. Udmalıyız ki kupayı kazanabilelim. Oo, çok şükür. Top bir tane bize geçse biz ona geçeceğim ama geçmiyor ki. Hadi başlayalım, uzatalım topu. Hayır, alamayız. Kaleci tutuyor. Gol atmalıyız. Güzel. Güzel Alexis Sanchez. Alexis Sanchez. Ve gol. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Onlar bir gol atıyor.
Tezdi.
Biz bir gol atıyoruz. Hadi. Topu alalım. Kaleci topu tutuyor. Hadi alalım şu topu. Ya pas çatacak mı? Çatamıyor. Topu çıkartıyorlar. Çatsaydı çok güzel olurdu değil mi arkadaşlar? Hayır lan. Olmuyor. Ama güzel oyun gitti be abi. Udmalıyız. Ben bir tane de gol istiyorum. Ben bunu koruyorum. Razlaşmıyorum dediğim gibi. Hayır, olmuyor, olmuyor. Hayır. Hayır. Güzel. Hayır lan, offside düşmüştük. Ama diyorsun kaleci tutuyordu topu. Düz üzerine gitti. Hani Hadi hadi hadi. Güzel geçiyor ama orada Douglas var. O çetin atabilirdi. Hayır lan. Şu an 2-1 oluyor. Bir tane daha atmalıyız. Hadi başlayalım. Görelim bu sefer gol atabilecek miyiz? Hadi hadi. Top onlardan çıktı. Hadi bir tane gol atmalıyız. Beraberken şimdi tutuyoruz. Hayır, kaleci tutuyor. Hadi. Öyle değil. Hadi. Hadi. Hadi alalım şu topu. Hadi. Hadi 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 hadi. Hayır, bir kötü görüyorlar. Üçüncü gole izin vermemeliyiz. Lan öyle bir şey mi vardı ya? Kaleci, hemen başlıyoruz. Ne oluyor bomba? Aa, nereye atıyor pası? Hadi hadi. Hadi hadi. Bakalım dışarı geçsin. Birinci yarı bitti. İkinci yarıya devam ediyoruz arkadaşlar. Gelin şimdi gol atabilecek miyiz?
Git git. Güzel. Hayır, kaleci yakalıyor topu. Top dışarı çıkıyor. Hadi. Top çıkar, dışarı çıkıyor. Godin'den çıkıyor dışarı. Hadi. Hadi bir tane gol, bir tane gol istiyoruz. Hadi. Hadi lan, güzel topu alabildik. Güzel. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi topu alabilip gol atabiliriz. İç gol için gol atabiliriz. Hayır lan, top bizden çıktı. Hayır, top bizde. Hayır lan, güzel. Hadi. Topu almalıyız. Hayır, alamadık. Bence Neymar karşı çok sıkı yapmışlar. Evet öyleymiş. Kaldırıyorum topu. Hayır. Hayır, olamaz, olamaz. Bunun bir gol atmalıyız. Yoksa düşeceğiz. Söylediğim gibi arkadaşlar, çok güçlü bir takım ama ben bu takımı utmak istiyorum. Ben bu takımı utursam demek ki benim takımım da çok güçlü bir takım. Ama zaten zayıf bir takım değil. Güzel transferlerim var.
Neyse, hadi oyunumuza bakalım. Hadi alalım şu topu. Hadi alalım. Hadi. Güzel. Kötü kötü. Güzel. Karşı takım, rakip takımda arkadaşlar değişiklikler oldu. Umarım bu değişiklikler bize yararlı dokunur. Hayır, ne yaptım ben? Olamaz böyle bir şey. Çok kötü bir pasıydı o. Neydi o? Anlamıyorum. Hadi. Hadi alalım şu topu. Alamıyoruz. Top dışarı çıkmak oynuyoruz. Hayır. Lan çocuk, yanlış tuşa basıyorum. Onun için pas çok kötü gidiyor. Hadi. Top dışarı çıkıyor. Hadi maçın akıllı maçı kurtarmak üzere. Ve bir de bir gol istiyoruz. Çok kötü pas atıyor. Hadi. Hayır lan, olmuyor. Çok güzel bir pas gelmişti ancak olmuyor. Güzel. Mafya çok güzel çıkartıyor topu. Topu uzağa atıldı. Hayır, top dışarı çıkıyor. Maçın bitimine çok az kaldı. Hayır, gol atmalıyız. Hemen gol atmalıyız. Gidelim, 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 gidelim. Hadi. Hayır, hayır, hayır. Hayır lan, maç bitti. Uduzduk lan.